Evet, merhaba arkadaşlar. Analitik geometri dersimizin ikinci videosunda dersimize doğrunun analitiğiyle devam edelim bugün. Doğrunun analitiği. Şimdi doğrunun analitiğinde önce bir yine koordinat sistemi belirleyelim. Diyelim ki şu şekilde geçen bir D doğrumuz olsun. Eksenlerde kestiği noktalara işte x eksende kestiği noktaya A, y eksende kestiği noktaya B diyelim. Şimdi doğrunun denklemini oluşturmak için şöyle bir formül kullanıyoruz. X bölü x'te kestiği nokta A artı y bölü y'de kestiği nokta B eşittir 1 diyerek biz burada doğru denklemini oluşturuyoruz. Tabi doğru denklemi bize sorularda ve kaynaklarda iki türlü veriliyor. Birincisi mesela D1 doğrusunun denklemi. Diyor ki y eşittir mx artı n şeklinde bir doğru denklemi verebilir. İkincisi de ikinci doğru denklemimizde ax artı by artı c eşittir 0 şeklinde de iki türlü doğru denklemi verilme hali var. Evet, doğru denklemlerini bu şekilde oluşturuyoruz. Eğer ki grafik üzerinde verirse x'te kestiği nokta, y'de kestiği noktayı bölüp 1'e eşitleyerek doğru denklemi oluşturuyoruz. Bize direkt doğru denklemini verirse de şu iki denklemi vererek bizden doğru denklemlerini vermiş oluyor. Şimdi tabii doğru denklemlerinde eğim hesaplama yolu var. Arkadaşlar sıfırla yaptığı açıya bakıyoruz. Yani sıfırla yaptığı açı şu anda mesela şuraya alfa açısı dersek, alfa eğimi bize aslında trigonometri konusunda tanjant alfa da verecek. M diye göstereceğiz. Bu da doğrunun eğimini gösterecek bize. Evet, doğrunun eğimi demek doğrunun x ekseniyle yaptığı pozitif yöndeki açısı demektir. Bunu da dediğimiz gibi tanjant değeri verecek. Eğer ki verilen doğru denklemlerinde eğim hesaplamak istenirse de şuradaki eğim M1 diyelim buradaki eğimimize. M1 eğimini sadece x'in katsayısını ele alarak hesaplıyorum. X'in katsayısı burada m olduğu için m şeklinde geldi. Şuradaki eğim Buradaki bu şekilde bir doğru denklem verirse buradaki eğimi de x'in katsayısının y'nin katsayısına eksili oranıyla, yani eksi a bölü b şeklinde eğimi hesaplayacağız arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili isterseniz bir tane örnek çözelim. Evet. Şöyle bir koordinat ekseninde şöyle bir D doğrumuz olsun. Bu D doğrusunda diyelim ki burası 4 birimi, burası da 3 birimi göstersin şu şekilde. Evet. Şimdi burada bu doğru denklemi şöyle yazalım. D doğrusunun denklemini belirleyelim. Öncelikle D doğrusunun denklemi x'te kesilen nokta 3'müş artı y'de kesen nokta 4'müş eşittir 1 diyerek doğru denklemini oluşturacağız. Bakın burada doğru denklemini oluşturalım. Payda eşitlersek 4x artı 3y bölü 12 eşittir 1 oldu. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 4x artı 3y eşittir 12. 12'yi bu tarafa attığımda eksi 12 eşittir 0 şeklinde bir doğru denklemi oluştu. Bu D doğrusunun denklemiymiş arkadaşlar. Şimdi eğimini hesaplamak istersek dedik ki şu tarafta pozitif yönde yaptığı açıdır tanjantla. Şurası 180 eksi alfa kalıyor. Tanjant ikinci bölgeye denk düşen bir açı. Tanjant ikinci bölgede negatif değerlere sahip olacağı için demek ki eğimimiz negatif olacakmış. Evet, bu açıya göre tanjant değerini hesaplarsak tanjant karşının komşuya oranlı şeklinde hesaplanıyordu. Karşısı 4 birim, komşusu 3 birim. Yani bu doğrunun eğimi eksi 4 bölü 3 olarak geliyormuş tanjanttan. Eğer ki direkt doğru denkleminde hesaplamak isteseydik bu doğru denkleminde eğim hesaplamanın yolu x'in katsayısının y'nin katsayısına eksili oranda hesaplanıyordu. X'in katsayısı burada 4, y'nin katsayısı da 3. Bakın yine doğru denklemi de bize eğimin yani yatay eksende yaptığı açıyla bulunan tanjant değerinin eksi 4 bölü 3 olduğunu da göstermiş oldu arkadaşlar. Evet, şimdi eğimle ilgili olan kısma devam edelim. Şimdi bazı notlarımız var eğimle ilgili. O notlardan bahsedelim. Birincisi, Arkadaşlar iki nokta arası, iki noktadan geçen diyeyim daha doğrusu eğimi hesaplamak için ya da bir doğrunun kestiği iki nokta verilirse bu iki noktadaki eğimi hesaplamanın yolu. Şimdi şöyle bir doğrumuz olsun. Bir A noktası, burası x1, y1. Bir de B noktamız olsun. Bu da x2, y2. Bu iki noktadan geçen doğrunun eğimi nedir dediğinde eğimi hesaplamanın yolu, eğimi m ile gösteriyorduk. Y değerlerinin farkının x değerlerinin farkına oranıyla eğimi hesaplayabiliyoruz. İki noktadan geçen doğru eğimini hesaplarken bu formülü kullanacağız. Sonra eğimle alakalı bilmemiz gereken ifadelerden biri de diyelim ki bir nokta olsun x1, y1 şeklinde A noktası. Bu noktadan geçen diyelim ve eğimi m olan doğru denklemi. Evet, bunu belirleyelim. Şimdi şöyle bir formülümüz var burada da. Y eksi kestiği noktalar y1 eşittir eğim çarpı x eksi x1 şeklinde bir formülümüzde hem noktası hem de eğimi bilinen bir doğrunun denklemini oluşturacağız. Bir diğer bilmemiz gereken de eğimle alakalı. Diyelim ki iki tane doğrumuz olsun. Bu doğrulardan biri D1 doğrusu. Diyelim ki A1x artı B1y artı C1 eşittir 0 şeklinde. Bir de D2 doğrusu olsun. D2 doğrusu da A2x artı B2y artı C2 eşittir 0 şeklinde olsun. İki tane doğru olsun. Şimdi eğer ki eğimlerle alakalı şöyle bir şey biliyorsak doğrular hakkında. Diyelim ki burada birinci doğru, yani D1'in eğimine M1 diyelim. D1'in eğimi. M2 de D2'nin eğimi olsun. Şu şekilde. Şimdi bizden şöyle bir şeyler isteyebilir. Diyebilir ki D1, D2 birbirine dik. Eğer ki bu ifadeyi görüyorsak eğimlerimiz çarpımı kesinlikle eksi 1'i göstermek zorunda. Eğer ki şöyle bir ifade görüyorsak paralel demek bu da. D1 ve D2 doğruları birbirine paralel ise buradan da eğimleri kesinlikle birbirine eşit olacak ifadesini kullanacağız arkadaşlar. Şimdi isterseniz bu 3 notla ilgili de bir örnek yapalım. Mesela bize desin ki bir A noktası olsun. 3'e 5. Bir de B noktası olsun. 2'ye eksi 1 şeklinde olan bu noktalardan geçen eğim nedir desin. Doğrunun eğimi. Evet, eğimi nasıl hesaplıyorduk? Y'lerin farkının yarısıyla, pardon, y'lerin farkıyla x'lerin farkının birbirine oranı şeklinde. Y'lerin farkı burada 5 eksi eksi 1'den artı 1 yaptı. X'lerin farkı da 2 eksi, önce şunu yazalım, 3 eksi 2 şeklinde getirdik. Evet. Yukarısı 6, alt taraf 1, 6 bölü 1'den 6. Yani bu iki noktadan geçen doğrunun eğimi 6 olarak gelecekmiş. Şimdi bir diğer örnek olarak da bir noktası ve eğimi bilinen doğru denklemini oluştururken misal A noktası olsun 2'ye 4 ve eğim atıyorum eksi 2 olsun. Eğimi eksi 2 ve noktası 2'ye 4 olan doğru denklemi nedir dediğinde yapacağımız işleme bakalım şimdi de. Formülümüz y eksi y1, y'de kestiği nokta eşittir eğim çarpı x eksi x'te kestiği nokta şeklinde bir doğru denklemi oluşturuyoruz. Evet, bunu oluşturursak y eksi 4 eşittir eksi 2x artı 4 geldi. Bu ifadeleri karşıya gönderdiğimde 2x artı y eksi 8 eşittir 0 şeklinde doğru denkleminde oluşturabiliyoruz bu şekilde arkadaşlar. Üçüncü olarak verdiğimiz notta da iki tane doğru vardı. Eğer ki doğruların eğimleri çarpımı eksi 1 ise dik olduğunu, doğruların eğimleri birbirine eşitse birbirine paralel olduğunu gösteriyordu. Misal onu da şöyle belirleyelim. İşte bir D1 doğrumuz olsun.
D1 doğrusu 2x eksi 3y artı 4 eşittir 0. D2 doğrusu da diyelim ki ax artı 4y eksi 1 eşittir 0 olsun. Şimdi şöyle bir işlem yapalım. Bu doğrular birbirine paralel ise, şu şekilde bir paralellik varsa eğimleri birbirine eşit olacak dedik. Bunun eğimi x'in katsayısının y'nin katsayısına eksili oranından dolayı 2 bölü 3. Bunun eğimi de eksi a bölü 4 olarak geldi. Burada işlemimizi yaptığımızda a değerimiz eksi 8 bölü 3 olarak geldi eğer ki birbirine paralelse. Eğer ki birbirine dik olsalardı bu sefer eğimleri çarpımı eksi 1'i gösterecekti. İlk doğrunun eğimi 2 bölü 3 çarpı ikincinin eğimi eksi a bölü 4, sonuç eksi 1 olarak gelecekti. Şimdi buradaki işlemi yaptığımızda şu eksiler birbirini götürsün. 2a eşittir 12 olsun. A'nın değeri de 6 olarak gelecekmiş. Yani bu iki doğru eğer ki birbirine paralelse a eksi 8 bölü 3, eğer ki birbirine dik ise a'nın değeri 6 olarak gelecekmiş arkadaşlar. Evet, şimdi doğrunun analitiği konumuzla devam edelim. Şimdi iki doğru arasındaki açı hesaplaması var. Evet, iki doğru arasındaki açıyı hesaplarken öncelikle şöyle gösterelim. Şöyle iki tane doğrumuz olsun. D1 doğrusu ve D2 doğrusu şeklinde aralarındaki açıya alfa diyelim. D1 doğrusunun eğimi M1, D2 doğrusunun eğimi de M2 olsun. Aralarındaki açıyı hesaplarken tanjant alfa eşittir tanjanttan hesaplıyorum. Tanjant alfanın değerini M2 eksi M1 bölü 1 artı M2 çarpı M1 şeklinde hesaplıyoruz. Eğer ki bize iki tane doğru verilir ve bu doğrunun eğimlerini de biliyorsak aralarındaki açıyı tanjant alfaya trigonometriye giderek bu şekilde hesaplayacağız arkadaşlar. Sonra bilmemiz gereken doğru denklemi ile alakalı bir noktanın bir doğruya olan uzaklığı var.
Evet. Şimdi yine bir nokta ve bir doğru belirleyelim. Şurada bir A noktamız olsun. Değeri x1'e y1 şeklinde. Evet. Bir de şöyle bir doğrumuz olsun. D1 doğrusu. Bu da AX artı BY artı C şeklinde olan eşittir 0 şeklinde olan bir doğru. Aralarındaki uzaklık her zaman dik uzaklığı ister. Bu uzaklığa atıyorum K uzaklığı diyelim. Şimdi buradaki K uzaklığını hesaplarken kullanacağım formül mutlak değer içinde şu noktanın değerlerini doğruda yerine yazarak işlem yapacağım. Yani A çarpı x'in yerine x1 artı B çarpı y'nin yerine y1 artı c şeklinde mutlak değeri kapatacağım. Bölü sonra kök içerisinde doğrudaki x ve y katsayılarının karelerini kök içerisinde toplayarak bu aralarındaki mesafeyi hesaplamış olacağız arkadaşlar. Bu da bir noktanın bir doğruya olan uzaklığı formülü. Bir de son olarak bir formülden daha bahsedelim. Bu formülümüzde iki doğrunun birbirine uzaklıkları. Şimdi iki doğrunun birbirine uzaklığını alırken tabi bu iki doğrunun birbirine paralel olma durumu söz konusu. Paralel olmak zorunda bu doğrular. Misal şöyle bir D1 doğrusu belirleyelim. AX artı BY artı C1 eşittir 0 yazayım buna. Bir de bir doğru daha belirliyorum. D2 doğrusu. Bu da AX artı BY artı C2 eşittir 0. Demiştik ki paralel iki doğru her zaman birbirine, eğimleri her zaman birbirine eşittir paralel iki doğrunun. Onun için X ve Y katsayıları bakın aynı geldi. Ama sabitler için aynı durum söz konusu olmadığı için onlar birbirine eşit değildir. Şimdi paralel iki doğru arasındaki yine Şuradaki dik uzunluğu hesaplayalım. Yine buna K uzunluğu diyelim. Bu K'yı hesaplamanın yolu yine mutlak değer içinde uzunluk hesaplarken X ve Y durumları hep aynı olduğu için biz sadece sabitlere göre hareket ediyoruz. C2 ve C1'in farklarını alıp mutlak değer içinde uzunluk hiçbir zaman yine negatif gelmez diye yine kök içerisinde X ve Y katsayı oranlarının karelerini alıp birbirine oranladığımda da iki doğrunun birbirine göre uzaklıklarını hesaplıyoruz arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili yine isterseniz örnekler yapalım. Misal şu şekilde iki tane doğrumuz olsun. Birbirine paralel olan D1, D2 doğruları. İşte D1 doğrusunun denklemi 2x eksi 4y artı 5 eşittir 0 şeklinde. D2 doğrusunun denklemi de 2x eksi 4y eksi 9 şeklinde olsun. Eşittir 0 diyelim. Evet, şimdi bu iki doğrunun birbirine olan uzaklıklarını hesaplayalım. Yani şuradaki mesafeyi hesaplayalım. K diyelim. Yine dik uzunluk lazım bize. Şimdi formülümüze göre C'lerin farkıydı. C1, ikinci C'miz eksi 9'muş. Diğer C'miz 5 bölü kök içerisinde X değer, X'in katsayısı 2'nin karesi artı 4'ün karesi şeklinde bir değer geldi. Eksi 9 eksi 5 eksi 14 yaptı. Mutlak değer içinde bölü alt tarafta da 16 20 şeklinde geldi kare toplamları. Eşittir. Evet arkadaşlar. Yukarısı 14, alt tarafta 2 kök 5 olarak geldi. Evet. Evet arkadaşlar, sorumuzun cevabı 14 bölü 2 kök 5 olarak geldi. Sadeleştirmesinde yapabilirsiniz. Doğrunun analitiği konumuz bu kadardı. Bir sonraki derste bir sonraki konuyla görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar, sağlıkla kalınız.